Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny çekeceğiz. Hemen başlayalım. E, normalde oynayalım. E, ekstra lock olsun hadi. Grafik ya da olmasın fark etmiyor. Hike yapalım. Yanımda bugün Ali var. Evet. Hemen başlayacağız. Oyun çok zorlaştı. bir nokta sekiz güncellemesiyle beraber. Yeni canavar da geldi. Granny bir de farklı yerlerde doğmaya başladığından dolayı arkadaşlar çok sıkıntı. Hemen başlayalım şimdi.
Arkadaşlar bir de eskiden bug vardı. Granny'ye şey bug'ı yatağın orada. Granny hareket edemiyordu.
Ama şu an
Güncelleme bir de güncellemeyle kaldırdılar arkadaşlar.
evet şu an daha onu maalesef ki yapamıyoruz. Eyvah. Bu arada şunun içine galiba aynen.
Ana.
Bakın arkadaşlar bu güncellemeyle beraber bunun içine girebiliyoruz. Granny yok mu diyeceğim. Evet geldi. Bizi burada <laughs> yakalayamıyor. Gitti mi?
Arkadaşlar bir Roblox'ta Granny çekmiştik. Bir de bunda şimdi normal Granny'yi çekiyoruz arkadaşlar.
Evet. Granny daha çok gelecek. Granny'nin modları gelecek özellikle de. Çünkü normal Granny'de artık her şey yani böyle duvarlar muvarlar her şey aynı.
Arkadaşlar Cuma günü de video gelecek.
Burada kitap var. Cuma günü değil arkadaşlar, pazar günü. Artık her gün iki video yayınlayacağız. Yani salı, cumartesi değil, <laughs> perşembe. <laughs> Pardon arkadaşlar. Şimdi hemen gidelim. Bir yanlışlık oldu. Amaç Granny'yi bitirmek. Umarım bitirebiliriz. Ya da Granny'ye yem olacağız. İkisinden biri.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu da gelecek. Bize görevleri yazın yorumlara.
Evet, yarın Brawl Stars gelecek. Granny pazar günü gelecek. Bu arada bu video ee, çarşamba günü çekilmektedir. Haberiniz olsun. Şimdi burada hemen bir ses çıkardık. Zaten hep ses çıkarıyoruz da neyse. Burada silah parçası var. Burada büyük ihtimalle bir şey çıkmayacak. Evet. Burada silah parçası verdiğine göre arabada bir şey çıkmıyor. Şurada hemen bir ses yapalım. Evet, Granny geliyor. O fake.
Yaşasın ırkımız.
Lan takıldım. Kapıyı kapa. Heh, tamam. Şurada hemen kitabı alalım arkadaşlar ve direkt üst kata çıkalım. Şuradan değişik bir şey yapmaya karar verdim ya.
Hemen gidelim. Evet, o Granny direkt geldi.
Bence kitapla bir şey yapma. Yapınca bir şey olmuyor.
Oluyor artık. Ee, Ali hatırlamıyor galiba arkadaşlar ama artık kitapla bu, e, bu yeni gelen örümceğin şeyini açabiliyoruz artık odasını.
Örümcek. Kalk.
Evet, direkt. Eyvah. <laughs> Geliyor. Evet, maalesef ki şu Mobizen'den dolayı yapamadım ama kaçmamız lazım yoksa öleceğiz. O Granny çok arkada kaldı ya. Granny'nin hızını yavaşlatmışlar. Mobizen'i şöyle alalım arkadaşlar. Ama gitmedi. Şöyle alabiliriz aynen. Evet, şurada hemen ses çıkaralım. Evet, burada direkt ses ekildi. Granny şimdi oraya giderken biz de direkt buradan gidelim. Roblox gelecek arkadaşlar. Roblox bir hafta olacak galiba. Pazar günü yayınlanmadığında. Şimdi gidelim hemen. Evet. Ses bile geldi artık. Granny buraya gelecek ve şimdi o e,
Akü var her şurada.
harek, e, hareketlenecek. Evet, Granny geliyor da. Şimdi bu şeyin annesi hareketlenecek. Hemen. Çabuk çabuk çabuk.
Tamam çık. Kapıyla mı kaçacaksın arabayla?
Bilmiyorum. Yani hangisi işime gelirse. Gel. Gel hadi gel. Gel sana şurada bir fake atayım gel.
Bil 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 bil.
Eyvah, oraya kapan kurdu. Geliyor mu? Ha gel. Aferin gel. Gel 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 gel. Granny geliyor. Granny ile oyun oynuyoruz. <laughs> Abim. Kurduğu kapana bakın ya. Gel ama sana şurada bir fake atayım. Yani o kapandan nasıl kurtulabilirim ki?
Şu yerdeki şey al, örümcek şeyini. Öldü.
Öyle. Ya ben, aa, belki de kurtarabilirdik de. Yapacak bir şey yok. Ee, oradaki kapanı çok güzel kurdu. Belki ters koyunca belki yanlışlıkla yakalanmıyor. Yakalattırmıyor da. Ben ters koydu gibi gördüm ama meğerse ters koymamış. Olsun, şimdi hemen biz örümceğin anahtarını alalım. Örümceğin anahtarını aldıktan sonra hemen alta ineceğiz. Evet, oldu.
Nerede? Nereden gelecek?
Buradan atlayabiliyor muyum?
Gel bakalım. Koş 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 koş. Hadi gel de yakala beni.
Ayak kırıldı ya.
Evet. Hoppa. Buradan da maalesef aşağı atlayalım hemen. Bu arada boyumuz büyüdü gördüğünüz gibi. Evet, burada çark var. İşime yaramaz. Ve hemen örümceğin olduğu alana geldik. Bu kocaman mutant uğramış örümceğin olduğu alana geldik. Hemen. Ben burada çok korkuyorum ya. Bu çok korkunç bir karakter çünkü. Şuna bakar mısın şuna? Evet şimdi.
Arkadaşlar örümcek bizden büyük maşallah. Ne yedirdiyse.
<laughs> Granny artık. O çok büyük boyu var ya. Acaba nerede? Ay. Oo, çok hızlı ya. Çok hızlı. Tipe bakar mısınız şuna? Hadi gel öldür hadi. Giremiyor mu buraya?
Ne bağırdı be.
Tipe bak.
Tipe bak ya valla. Baksak iki yüz doksan sekiz yaşında. Tipe bak ya.
Çok
Tappo tappo.
Şuradan gidelim. Evet. Şu an dokuz dakika oldu. O bu.
Green de vardı değil mi? Onu unuttum.
Süper koduk.
Akü şeydeydi.
Aynen. Ya umarım bu hiçbir arabanın ya da araba <clears throat> e, arabanın parçası şeyde çıkmaz ya.
Araba ne olmuş?
Artık burada daha çok hızlı hareket ediyoruz eğildiğimizde. Normalde çok yavaşlık böyle yavaş bir şekilde de.
Ama benzin orada, aküde şeyde.
Evet. Şu an bayağı parça bulundu aslında.
Bayağı mı? Tamam, bir gitti. Akü şeyde.
Aküyü almamız lazım şimdi.
Benzini alma şu an. Anahtar gerekiyor.
Abi ses çıkmadı cid. Evet. Artık ses çıktı. Artık ses çıktı. Şimdi o hemen oraya doğru gitsin. Biz de şuradan hemen aküyü alalım. Go go go. Eyvah. Ses çıktı. <laughs> Yine ses çıktı.
Şey nerede? Buldum huysuz.
O kapan gözümüzün önünde yok oldu. O zaman şöyle yapalım.
Akü. Şimdi sana ne lazım?
Benzin, araba anahtarı bir de e, İngiliz anahtarı lazım.
Adı neydi onun? He, anahtar lazım.
Bir de motor lazım. Bir de mavi anahtar.
Motor mu?
Evet. Bu arabanın motoru şeyi de yok.
Markası ne?
İşte şu. Evet. on bir dakika. Evet. Evet. A. Heh be. Kahrolası şey bir devrilmedi.
Şimdi.
Şu odaya bakmadım. Şuraya bakacağım.
Tornavidayı şeyden aldılar mı bu arada? Yoksa şeydeydi.
Yok orada hala. Abi silah parçası çıktı ya.
Arkadaşlar bayağı bir eşya koyun.
Oo, bir şey çıktı. Aa.
Ana.
<laughs> Bunu böyle olmuyor mu? Yani biz illa yakalanacağız buna ya.
Aa. Arkadaşlar Roblox'takiyle çok arada fark var.
Yani Roblox'ta mesela şurada kapı var mesela. Roblox'ta Roblox Granny çok çok değişik.
Arkadaşlar normal Granny'de bir iki üç kişilik olsa arkadaşlar güzel olur.
Aa bu arada arabanın parçasını gördüm. Ama e, ben niye buraya geldim ya? Bunu bıraksana. Dur şimdi benim hemen şeyden çıkmam lazım. Benim şuradan gidebilmem lazım diyor. Aa bir numara. Asansör bir numaralı.
Beni nasıl görüyorsun Granny?
Tamam.
Evet şimdi. Bu çıktı ya. <laughs> Merhaba.
Ne bağırıyorum ya?
Git hadi git. Yok hadi hiçbir şey yok, hadi git. Sen niye hala buradasın ya?
Tipe bak ya. Senin lafını.
Abi benim gideceğim yerden gitme hadi. Sola dönme yeter. Allah'ım ya Rabbim, illa ben kaçacağım değil mi buradan? Bu kadar şey olanak mı ya? Şu iki de bomba var. Şimdi hemen aşağı inelim. Ama hadi ya. Sal bir kere de gideyim. Sal beni gideyim. Sal beni gideyim.
Gel gel verme.
Allah'ım ya Rabbim ya. Arkadaşlar biz buradan kurtulalım, tekrar birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan birlikteyiz. Ben e, çekici aldım. O dönen şeyi, su kuyusundaki şeyden çekici çıktı. E, kuş yemini çıktı şeyden, o kuş kuşun olduğu yerden. Şimdi şuradan hemen şunu koyacağım. Tamam. Şimdi direkt geldi zaten. Granny de direkt geliyor böyle. Böyle hemen geliyor.
Arkadaşlar Brawl Stars videosu da atacağız.
Oraya oraya kapan koydu. Hemen şimdi. Evet.
Tam buraya gelsin arkadaşlar şimdi. Çekici attık aynen. Sonrasında tam istediğim şeyler yaşanıyor. Evet şimdi hemen şuradan gidelim, motoru alalım arkadaşlar. Motor benim işime yarayacak, engine part yani. Belki de beni gördü. E şimdi Granny oraya gidene kadar biz burada bir milyon kere bunu koyacağız. Sonra hemen araba anahtarı lazım bana. Sonra bir de mavi anahtar kalıyor. Bunları bulduktan sonra bir de, he, bir de şey var, İngiliz anahtarı. Bunları bulduktan sonra rahatça kaçabiliriz. Çok uzun oldu arkadaşlar video, on altı dakika oldu. Normalde bizim video süremiz on iki dakika on üç dakikalık bir şey ortalama. Evet şu an bunu koyduk. Hemen gidelim. Daha bulamadığım bir sürü eşya var ya. Gelmişken şunları koyalım bari. Ha, mutfağa şey yaptık. Granny'yi belki şurada öldürebilirim. Hemen. Biz arabaya bineceğiz. O gelsin hemen kapısını kapatalım. Sonra da bunu bir öldürelim. Bu bir ölsün burada. Sonra videoyu tekrar keseriz arkadaşlar orada bir. Geldi şu an Granny. Ve hemen tekrardan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan birlikteyiz. Ben şu e, bir tane silah parçasını aldım şimdi. Ve örümceğin olduğu yeri açtı. Şimdi Granny'yi katledeceğim. Silah burada mermisi yok, hemen iki tane alabilirim aynen. Şimdi Granny gelsin hemen Granny'yi burada bir öldürelim. Ee, Granny'yi öldürdükten sonra ayarlayacağız. Sonra bir de örümceğini öldürmek istiyorum Granny'nin. Çünkü eti bulamadım. Eti bulamadığımdan dolayı uğraşmak hiç istemiyorum Granny'nin örümceğiyle. Direkt oradaki parçayı alalım ve keyfimize bakalım demek istiyorum ben. Hemen şurada Granny gelecektir şimdi.
Granny bir buçuk dakika yok. Çok güzel. Sonra da bir dakika olmamıştı. Evet şimdi. Ya Granny, Granny cesedini çek. Heh tamam. Cesedini çekmiyor ya. Granny cesedinden geçememek çok sinir bozucu bir şey oluyor. Şu an arabanın parçalarını uğraşıyor. Arabaların parçalarını bulmak için uğraşıyorum. Çünkü arabadan kaçacağız. on dokuz dakika. Koş. Granny'yi bitirelim. Granny Chapter iki da gelecek. Granny modları gelecek. Evet. <gasps> Aa, ölmedi. Silahla ölmüyor bu. Ölmüyor bu silahla. Ateş ettim ölmedi. Sarı beni kovaladı. Ay, boş yere ölmüş ya. Boş yere öldük. Ve reklam. Evet arkadaşlar şimdi tekrardan birlikte reklam gitti ve uyandık. Yahu. Granny beni bir salsa. Granny beni gördü mü? Neredesin diye soruyor. Şimdi şurada hemen ben buradayım diyelim. Şurada şunu devirelim. Ve şimdi gelecekken evet Granny hemen bir ölsün. Git bakalım. Evet. Tam isabet. Evet, tam istediğim aracı buldum. Uy. Ama ondan önce şu silahı şuraya atalım. Silahı bir de o kadar almak uğraşıyor. Evet örümceğe gitti Granny. Granny <laughs> büyük bir parça eksiltmiş oldu. Örümceği öldü. Bir tane hayvanını öldürdüm. Ohohoho, <laughs> cayırt etti arkadaşlar. Şimdi bakalım, e, tuvaleti hiç araştırmadım. Tuvalette maalesef bir şey çıkmadı. Yani şu an ne eksik? Şu an mavi anahtar eksik. Ee, tamam ya aslında çok da bir şey kalmadı gibi geliyor da. Araba anahtarı yok mesela. Araba anahtarı ve mavi anahtarı bulduktan sonra bir şey kalmadı. Arabanın motor kısmı tamam yani ön kısmı. Şimdi hemen gidelim arkadaşlar. Ee, şuraya bakmadım. Bir bakmadığım yer orada kaldı. Olmadı artık Granny'yi bilerek kendimizi öldürttüreceğiz. Yani yapacak hiçbir şey kalmıyor. Ses bile çıktı artık. Yok. Yok yani bir yerde tıkılı kaldık. Ama ondan önce aynen tıkılı kaldık.
Şuraya hemen bir gel abi. Şimdi bakmadım neresi kaldı diye düşünüyorum. Bir burada var. Buraya hiç girmek istemiyorum. Çok korkunç. Sevmiyorum bu canavarı. Şuraya atalım direkt. Az önce de burada zaten.
Arkadaşlar.
<laughs> Maalesef. Evet. Çok dibine gittim. Benim hatam.
Maymun.
Ya, eşya yok. Yine eşyadan dolayı kaybediyoruz ya.
Arkadaşlar maymun gibi tipi var ya.
Ve yine eşyadan. Granny ile Ali Granny olduğunda da Roblox Granny'de de aynı eşyadan dolayı yapamadık. Ve bugün de eşyadan dolayı tıkıla kaldık bir yerde. Yani yapacak bir şey yok. O zaman ne yapalım? Ee, intihar edelim kendimizi. Ne yapacağız yani? İntihar etmekten başka. Ama ben Granny intihar olmak istemiyorum. Beni başka biri öldür. <laughs> Granny de geliyor zaten. Granny de geliyordu. Ve son güne geldik artık. Yani yapacak hiçbir şey yok. Eşya yok çünkü. Tekrardan birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi tekrardan birlikte reklam yine bitti ve son gün. Artık ölelim. Yani oyunda eşya yokken bitiremiyoruz. Bitiremeyeceğiz gibi duruyor zaten. Arkadaşlar pazar günü e, Minecraft ile Granny gelecek. Onu unutmayalım. İlk önce büyük ihtimal Granny gelecek, sonra da Minecraft gelecek.
Brawl Stars da gelecek arkadaşlar.
O da yarın perşembe günü kanalda olacak. Ben intihar ediyorum. Maalesef. Evet şimdi. Yani evet. Hep bu ölüm sahnesi geliyor zaten. Ya kafa kesiyor. Ya bizi yiyor bodruma atıp ya da böyle kapana kafamızı bastırıyor. Orada ne var? Aa, orada safe key var. Güvenlik anahtarı varmış. Ama alamadık. Bitirebilirdim aslında oyunu ya. Evet, Granny bize bir tokat geçirecek. Ve bom! Güzel bir şekilde de öldük. Evet arkadaşlar, maalesef ki kaybeden takım biz olduk. Granny kazanmış oldu. Granny'nin daha fazla gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere.